Arkadaşlar merhaba. Bugün bir de Enesin kanalı aşağıda linkte olacak. Enesin kanalına abone olmayı unutmayın. Enes'le bugün canlı yayın mı? Enes canlı yayın mı çekek?
Bana fark etmez.
Tamam. Hmm. Arkadaşlar o zaman ne çekince e, plana koyunca gelirim. Arkadaşlar video çekmeye karar verdik. Brawl Stars'ta on dakikalığına kupa kasacağız.
Kasabilirsek, kupa düşmezsek.
<laughs> Evet. Çünkü ben full kupa düşüyorum.
Ben benim kupamı da göster. Dur ben asıl hesaba gireyim.
Enes'in kupası on bine çok yaklaştı. Ana biz hala burada mıyız? Arkadaşlar Enes'in kupası artık. Enes diğer hesabına girsin. Artık Enes'in kupası dokuz bin beş yüz. Enes benim kupama iyice yaklaştı. Kulübe yine bir şeyler yazmışlar bro.
Leopar kupam. Hazır.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi hazır işte.
Hazır hazır.
Ben ne yapıyorum? <laughs> Elimi çıtlatmadan videoya girdim. Çok kötü bir şey.
Ne?
Elimi çıtlatmadan oyuna, oyuna girdim. Yani elim daha oyuna alışmadı. Şu anda çıtlatma maçtayım. Ee, ee, oyun mükemmel kastı demin. Sen G G'sin. Hayır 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 hayır. Perfect. <laughs> Hiç ben seninle kupa kasamıyorum ya. Allah aşkına çifte girek. Ben de rahatsız et, çifte diyorum işte. Ben de rahatsız etmeye alayım. Arkadaşlar. İki dakika hangi ara oldu ya bro?
Para savaşı geldi.
Bir şey olmaz ya. Fark etmez. Arkadaşlar bu videoyu videoyu güzel bir like gelirse mutlu olurum.
Bir de benim kanalım.
<laughs> Enes bu reklamı kaç defa yapacağım?
Ne yapayım oğlum? Aldım.
Arkadaşlar Enes, Enes bir ay sonra falan video çekmeye başlayacak.
Oha yirmi dört tane.
Ve oradan Enes'in kanalına abone olmayı unutmayın. Enes'ten bir, bir ay sonra videolar falan gelir.
Hı hı. Oktay'la falan video çekeriz.
Ama Enes'in bilgisayarda Discord'u açması lazım onun için. Enes kilimi çaldı ya senin şeyin.
Evet, o kolay.
Tüh. Yetenek senden daha iyi oynuyor ya.
<laughs>
Hayır hayır hayır. Enes gönder bana. Nope.
Kaçan kahraman. At pas pas.
<laughs> Bak.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Neyse iyi yenilmiyoruz.
Tırr. Yes, bana pas versene. Tamam. Hayır be, olmadı.
Sen git git git. Şimdi ben de.
Hayır. Ya kafayı yiyeceğim ben, diğer hesaba mı gireceğim illa? Arkadaşlar bir de ben e-postamı YouTube'da falan fazla göstermiyorum. Aslında hiç göstermiyorum da. Ya şaka mısın ya? Oğlum bir git ya. Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar bu maç berabere bitecek mi? Mi kaybedeceğiz mi bilmiyorum. Enes kaybediyorken niye kötü işareti veriyorsun peki?
Yanlışlıkla yaptım ben onu.
Bana ver, bana ver, ultim var, bana ver. İlla ben şu trolü yapacağım. <laughs> İlla ya o topu alıp ben alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar o video on bir dakika falan da olabilir. Ondan hızlı oynayacağız. Hani sınırım on beş dakika.
Oktay bu video bitsin, ben artık kapatacağım. Babam kızıyor.
Tamam. Hayır hayır hayır.
Ya, yapmayacağım.
De değmedi hiç. Sadece bir tanesi değdi. Oğlum sorucu var, Amber diyor. Amber bende var ama. Hadi git ya.
Ya bir git kafayı yiyeceğim ya.
Baba.
Hayır hayır hayır. No.
Oktay on dakika, on dakika olunca bana söyle.
Ama arkadaşlar on dakika sonra sanırım Enes Enes olmadan oynayacağım. Şu an videonun altıncı dakikasındayız arkadaşlar.
Kardeşim geliyor kapıyı açıyor, kapıyı kapatıyorum. Babam geliyor kapıyı açıyor, kapıyı kapatıyorum.
<laughs>
Annem geliyor kapıyı açıyor. Ya, ya yine kardeşim geldi adam yarabbim ya.
Ay gülmekten ölüyorum şu an ya. <laughs> Kardeşim geliyor kapıyı açıyor. Anne geliyor.
Şimdi sen de.
Ay. Abi iki ulti attım, ulti çalışmadı. <laughs> Taret'in senden iyi oynuyor Enes. <laughs>
Yalnız o iki adam da ben kestim ayrı
Senin Taret'in kesti.
Birini internet kes, birine ben kestim. Hadi gol atın.
Hayır.
Bir iki elli.
Arkadaşlar bu videonun maçları çok uzun sürecek yüzde yüz.
Selam.
Hayır. Enes senin Taret'in daha güzel, senden kill çalıyor ya. Hayır hadi bir kill alırsın, bir kill alırsın.
Oktay video. Oktay video kaçıncı dakikada?
Sekizinci.
Ne?
Sekizinci dakikada. Ya ulti.
Tamam o zaman ben iki dakika. Tamam o zaman ben iki dakika sonra gidiyorum.
Arkadaşlar bakasa.
Bir maç daha yapak gidiyorum. Bir maç daha yapak hadi ben gidiyorum.
Bakayım kaç kupa düşmüşüm. Mükemmel.
Ben
Kupa düşmüşüm, kupa kasacaktım.
ben dört kupa düşmüşüm.
Arkadaşlar diğer hesaba giriyorum. Neyse beni bekle.
Dur ben
Arkadaşlar devam ediyoruz. Pro Pro hesabına girdim. Şuradan yeni yapayım.
Oktay hadi bir maç daha yapak.
Ece. Ece geldi, mükemmel.
Enes senin. Enes dokuzuncu dakikadayız.
Hadi hadi bu maç yapak ben gideceğim. Hadi Oktay bu maç yapak ben gideceğim.
Tamam. Lan çift hesaplaşmada.
Time to take care of the weeds.
Hadi bir maç yapak ben hemen gideceğim.
Arkadaşlar. Enes'in sesi azalabilir. Hoparlörlerden uzaklaşacağım. Arkadaşlar onuncu dakikada videoyu kapatırız.
Oktay maçtan sonra gidiyorum. Ben maçtan sonra gidiyorum.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar Enes bu videodan bu maçtan sonra da videoyu burada kapatırım. Sonunda bir kısa video çekmiş olabiliriz. Değil mi Enes? Seninle olan videoların hepsi normalde uzun oluyor da. Evet, sonuncu dakikaya geldim.
On dakika bitsin gibi.
<laughs> Bu karla gerçekten rahat edemeyecektim yoksa. Enes çok boyundun demin ya. Ha. İksir. Hayır iksir alma. İksir alma. Ne yapıyorsun ni? He? Adam o ne? İksirleri tekledik. Bizim adam ne yapalım?
Gel gel buradalar gel. Sıkıştırdım ben bunları.
Tamam ben de iksir aldım geliyorum.
Oktay dur dur kendileri ölsünler bırak bırak.
Hmm. Selamun aleyküm. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum.
Ben gidiyorum görüşürüz. Bye.
Arkadaşlar hepinize iyi zamanlar.
Bye bye.
Bay bay. Bye.
Oktay.